Sorumluluğunu taşıdığımız Cumhuriyet hükümetleri ve parlamentomuz 2002 yılından itibaren ülkemizin temel sorunlarını kalıcı bir şekilde çözmek amacıyla hükümet sistemi, demokrasi, özgürlükler ve adalet alanında çok sayıda reforma imza atmıştır. Bu alanlarda attığımız tarihi adımları, yaptığımız reformları taçlandıracak yeni ve sivil bir anayasa ihtiyacını hep ve her zaman dile getirdik. Hatta seçimlerde hemen hemen seçime katılan siyasi partilerimizin pek çoğu seçim beyannamelerinde hep yeni bir anayasaya vurgu yaptılar. Hazırlama yöntemi katılımcı, şeffaf ve uzlaşmaya dayanan, içeriği demokratik, sivil, özgürlükçü ve toplumun bütün kesimlerini kapsayan bir anayasa yapma azim ve kararlılığı olduğumuzun altını çizmek istiyorum. Kıymetli katılımcılar, anayasanın sivil bir anayasa, <clears throat> Türkiye'nin sivil bir anayasa yapması bir zorunluluktur. 12 Eylül darbesinin ardından hazırlanan 1982 Anayasası kabul edildikten kısa bir süre sonra tartışılmaya başlanmış ve henüz 10 yıl geçmeden çok sayıda yeni anayasa girişimi ortaya çıkmıştır. Siyasi partiler, üniversiteler, akademisyenler, sivil toplum örgütleri, sendikalar ve meslek kuruluşları anayasa taslakları hazırlamış, anayasa uzlaşma komisyonları kurulmuş, ancak yeni anayasa yapımında maalesef başarıya ulaşılamamıştır. Burada temsilcileri bulunan sivil toplum örgütleri daha 1990'lı yılların başından itibaren yeni anayasa konusunda çok sayıda çalışma yürütmüş ve anayasa önerileri hazırlamıştır. Bunların hepsi Türkiye'deki arşivlerde mevcuttur. AK Parti'nin sivil anayasa önerisi içeriği yanı sıra hazırlama yöntemi olarak da demokratik ve temelinde millet iradesi olan anayasa önerisidir. Hazırlama yöntemi meşruiyeti açısından da son derece önemlidir. Bu nedenle millet iradesinin ürünü olmayan mevcut anayasanın yerine halkın ve temsilcilerinin en geniş katılımıyla bir anayasa yapılmalı ve yürürlüğü sağlanmalıdır düşüncesindeyiz.
1982 Anayasası bütün değişikliklerine rağmen hem psikolojik ve sembolik olarak hem de gerçek anlamda 12 Eylül darbesinin izlerini taşımaktadır. Türk milleti 2010 Anayasa Referandumu ile 12 Eylül darbecilerinin yargılanmasının önünü açmış ve Türk yargısı darbecileri yargılayıp mahkum etmiştir. Bundan sonra siyaset kurumuna düşen görev, yargılanıp mahkum edilen darbecilerin hazırladığı bu anayasayı kaldırmak ve uzlaşma içerisinde Türkiye'nin ikinci yüzyılına yakışan bir anayasa yapmak olmalıdır. 1982 Anayasası farklı dönemlerde, farklı meclis çoğunlukları tarafından yapılan değişikliklerle sistematik bütünlüğü, dil ve terim uyumu, kavramsal bütünlüğünü kaybetmiştir. Bu nedenle anayasa değişikliği yerine beyaz bir sayfa açılarak yeni bir anayasa yapılması bir zaruret haline gelmiş bulunuyor. Türkiye'ye ve Türk demokrasisine yakışmayan darbe mahsulü anayasaya karşılık Türk milletinin ve siyaset kurumunun insan onuruna dayanan tamamen özgürlükçü, demokratik ve sivil bir anayasa hazırlayacak iradeye ve birikime sahip olduğuna içtenlikle inanıyoruz. Günümüzde yeni anayasa yapımına engel olacak anayasal vesayet kurumları artık yok. Bu nedenle herhangi bir ön koşul ileri sürmeden bütün siyasi partilere kurucusu millet olan sivil ve kuşatıcı bir anayasa ile buluşturma çağrımızı tekrar ediyoruz. Bu hedefe varmak üzere çalışmalarımızı kararlı bir biçimde, planlı bir şekilde sürdürüyoruz. Dünyada demokrasi, insan hakları ve özgürlüklerin gerilediği, uluslararası hukukun, kurumların ve kuralların hiçe sayıldığı, dünyanın gözleri önünde soykırım suçlarının işlendiği bir dönemdeyiz maalesef. Yakın çevremizden bazı devletlerin bütünlüğünü yitirdiği ve iç savaşlarla boğuştuğunu, bazılarının ise nükleer silah kullanma tehdidinde bulunduğunu görüyoruz. Tehditlerin, fırsatların ve risklerin her alanda kendini gösterdiği bir dönemde iç cephemizi tahkim edecek, Türkiye'mizi ve milletimizi tarihin öznesi yapacak atılımlar için yeni bir toplumsal sözleşme yapmaya kararlıyız.
Anayasa yapma yöntemimiz milletle başlamalı, milletle tamamlanmalıdır. Anayasa yapımında bizim önerimiz dünyadaki demokratik anayasa yapım tecrübelerinden ve ülkemizin 150 yıllık anayasa birikiminden faydalanarak milletle başlayan ve milletle biten, ilk sözü de son sözü de milletin söylediği bir yöntemin kullanılmasıdır. Bu konuda ocak noktamız millettir. Önce milletimizin taleplerini gerek bireysel olarak gerekse temsilcileri olan sivil toplum kuruluşları aracılığıyla toplanması, sonrasında mecliste partilerin en geniş katılımıyla bir taslak hazırlanması, genel kurul müzakere ve son aşama bu taslağın referandumla tekrar halkımızın onayına sunularak sürecin tamamlaması gerektiğine inanıyoruz. Anayasanın yapımına ne kadar geniş bir katılım olursa herkes bilmeli ki veya bilmektedir ki meşruiyeti o kadar güçlü olacaktır. Şüphesiz 85 milyonluk bir ülkede bütün vatandaşların %100 katılımıyla bir anayasa yapmak mümkün değildir. Ancak toplumun mümkün olan en geniş katılımını sağlamak öncelikli hedefimiz olacaktır. Bunu gerçekleştirirken milletimizin örgütlü temsilcileri olan meslek kuruluşları, sendikalar ve sivil toplum örgütlerimizin vereceği katkı, üstlendiği rol bize göre son derece önemli ve kıymetlidir. Sivil toplum örgütleri bir taraftan yeni anayasa fikrinin toplumsallaştırılmasını ve milletimizin gündeminde yer edinmesini sağlayacak, diğer taraftan ise toplumsal taleplerin yeni anayasaya taşınmasının imkan ve fırsatını oluşturacaktır. Dolayısıyla sivil toplumun katkısı ve desteği yeni anayasanın meşruiyetini daha da güçlü hale getirecektir. Bu sebeple bugün ülkemizdeki en geniş tabana sahip sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve temsilcileriyle yapacağımız bu çalıştayı çok önemsiyoruz. Bundan sonraki aşamalarda da sivil toplumun her türlü katılımının artarak devam etmesini ümit ediyoruz. Çalıştayla geçecek ve basına kapalı gerçekleşecek.